Değişik bir olay dönüyor orada ya. Ah, oh, he went there. Oh this is a different dude. Yeah, this is a different dude. Geçit. This is a different dude. Daha soldalar sizi. Üç etti. Aa şurada. Işte ge Geriyi'nin kötü yere soktu. <laughs> Ner till vänster. Ner till vänster. jag ser dem. de har gått runt. Nej. Oh. Är det någon av de skadade då? Min nade jag kastade för ett halvår sedan. På mig, två stycken. Ja, ja. så kan de vara glada för att de kommer i ryggen på oss där. Gävlarna. Och så är vi allt är enkelt igen. Oha! Vad slår du? İçine var. Helal lan. kat öbürü, öbürü. üst kat. Vay Helal lan. Yapışa Daha, Dokuz. Dokuz. Son keş. <laughs> Hayır, marfa para hadi. Bunda. Erdem abi sola bak, sağa bakacağım ben. Ol bende. Nak burası. Lan, burası, bu vibe, burası vibe, burası vibe. Be in here. Are they? I don't know. No. No. Yeah, Ugh, he said shut it. Ping, bro. Oh Jesus! How did he not die? I just shot him. It could be in here. Are they? I don't know. No. no. Yeah, Ugh, he said shut it. Give up, bro. Oh Jesus. Bhai. How did not Silahım yok benim ya. Bu taraftan aktı kan. bunların. Flash atacağım. Attım ben de. Girme ya Şş. beraber trade almasınız. Hı. Вот да. также справа. Варки. Могу попробовать. 9. А, понял. Сарки также. Бежит. Нихуя не слышу. В дом зашел наш. Слева от тебя еще. У меня один хп и хилов нет. Блин, да что ж такое, сука? Угу. Mm -hmm. Come on, Aa tepe bize bakıyor direkt. İki itli, kaskı geldi, yok çocuğun yanıma. Geldim geldim, gülüm gülüm Tepe var, biz varız, alt var Bok tepe Yazalım mı? Oynayalım, tam ıspana'dan aksandık Onlar ne? Ne tane ne işin var? Onların cross'lar olması lazım Kanka güçlü <laughs> bir fight yatalım sadece Güçlü geliş Beyler bize cross Vay vay No, non. no menee no. Sille. No, tää niin vaikea Tietä tästä lähtiä nyt. Mä no, no, heti jo savunut. Mä niin Mene ei, vaan. Suor... On. Onko? Ei, ei, ei ei. Ei. Mitä ei mitä No, mikä vitu rauta-aita tossa ei savuja? Mm. Ei tämä oo totta oikein. Molempia ihattu vasemmalle. Arka bak duydunuz. Bak şu kadar tane Gene birisi bana vurdu başka bir yerden. Ya. no noo Nad ei saa sulle pinda see teine mees , kes otse ees oli , see sai kahjuks see oli peaaegu , see oli päris fun , pela ju , kass , tõid uue killi rekordi ju jaa , ma asun üks , kaks , üks , neli Nak. Bakıyor öteki de. Mitä? Ei mennyt läpi. Mä vetän ulkopuolella. Saako muka ylös ton tuolta? No, kukas toi <coughs> nyt oli? Sen bu adam Bana açık asım var şu anda oyunda. 10 kere bile görürsek iyidir. Oğlum adam buradan yüzecek yüzeceğim mi sen cidden manyak herif? Ποιο είναι αυτό πάλι, Ρε mm. Μαλάκα.